Kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Kuşkusuz kesin dönüş onadır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Şimdi dünyanın dört bir yanında bir takım sesler duyuluyor. Bu sesler ne sesi? Elbette ki değerini bilecek, gerçekten iyiliği arzu eden, imana ehil bütün kalplerin inşallah sevineceği Rabbimizin yakın bir fetih, o büyük, en büyük nimet, en büyük belki kazanç, cennet mükafatından önce güzel bir emsal, emsalsiz bir, emsalsiz bir fetih müjdesidir. Şimdi bunun elbette ki için safında durmak ve üzerine düşeni yapmak gerekir her Müslümanın. Yoksa yoksa geçmişte e, Resullerini inkar eden, onlara değil işte bir takım kuruntuların e, izinde gidenler de süreleri bitip helak layık ol, görüldüğü gibi bu sefer de Allah'ın yasası e, e, keza e, değişmez. Eğer ki rahmet ondan gelenin, ondan gelen rahmetin değerini bilmeyene onun gazabı, gazabı e, payına düşer. Gerçekten çok ne kötü bir e, değişimdir bu insanın kendi eliyle seçtiği. Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimeti tamamlasın. İnşallah bize yardımını ulaşacak, ulaştıracaktır. Ayasofya <laughs> bir milattır dedik. Bu milat yani o arkasında o aynı videoda dedik Allah'ın izniyle e, yani e, şu anda Diyanet'in içinde olduğu hal, devletin dine haşa karışması, ikinci ilah gibi kendini kendinin devlet yöneticilerinin çok ağır bir şekilde zulüm yüklenmesi. Hepsini topladığımız zaman Ayasofya temel itibariyle önemli tarafı, milat tarafı neydi? Buna karşı çıkan, şirk içinde yüzen, işte bugün insan demokrasi, özgürlük bilmem biz ıslah ederiz yeryüzünü derken esas bozgunculuk yapan Avrupa'dan, doğudan batıya, işte kuzeyimizden güneyimize insan birçok kimselere e, ciddi anlamda e, ilgilendiren bir konu. Sübhanallah. Yani bu öyle bir yapının olması, bunun işte insanlar arasında bu kadar şey olması, bağ kurması, bunlar elbette tesadüf değildir. Tam olarak bu kıvılcım, e, tam olarak e, şu anda insanlar kılıçlarını e, kınlarına çekme e, sebebi olacak kadar güçlü bir bağ kurmuş. Yani düşünün ki koca yani e, devletler dediğimiz işte bilmem papasından hocalarına, papazlarına, insanların devlet başkanlarına, dışişleri bakanlarına, milletvekilleri şeylerine, parlamentolara kadar Ne kadar büyük bir gündem oldu ve bu elbette ki ee, tam olarak o mücadelenin kızışma zamanında bir fitildir. Hem de oldukça güçlü bir fitil. İşte keza Afrika'dan nice birçok Müslüman diyarların kurban kesmesi, sevinçle karşılaması. Yani şu ah şu hali için, yani işte oradaki şeyler için e, figüranları figüranları işte orayı karartırız. Namaz vaktinde ibadet yaparız. Diğer saatlerde e, işte insanların dolaşımını açık bırakırız. Yani şu anda zaten Diyanet'in verdiği karar normal. Hiç, yani insanlar bunu takıyor da bunun takılacak hiçbir, hiçbir tarafı yok. İyi de, iyi de yapıyorlar. Zira zaten kendileri şirk içinde yani. Ha, tutup orayı tamamen sökse, baya bodana işte birçok kimsenin dediği gibi yapsa. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Oraya e, neyi Allah bize ancak temeli tevhid üzerine kurulan yerlerin Allah'ın mescidi olmaya layık olduğunu söylüyor. Biz onun ne üzere kurulduğunu bilmiyoruz ki. Yani oranın bu e, siyasi anlamda birçok insanları, kafirleri öfkelendirmek imandandır. Bunu Allah söylüyor zaten. Yani bu nedir? Bu sevap, güzel bir sevaptır. Ee, yani işin bir de kendi içimize, hadi biz kendi içimize baktığımız zaman, yani benim gönlüm orada hiç e, yani şu hal, hele kuruluş amacı, gayesi, kuran insanların imanı konusunda hiçbir fikrimin olmaması beni orada namazı kılmaktan çok beri tutmaya e, düşündürtüyor. Yani ben şu anda bunu size söyleyeyim. E, yani Diyanet'in yaptığı oranın esas gerçek anlamda e, büyük bir kıvılcım, kim istese de istemese de bu kıvılcım, bu Allah'ın nurunu tamamlama sürecindeki kıvılcıma alet oluyor birinci derecede. Yani şu anda orayı Müslümanlar ibadete açıyor. Müslüman gerçek anlamda bu Müslümanların açtığı bir ibadet değil. Çünkü dediğim gibi yani bugün kurum, Diyanet temel amacı, kuruluş amacı işte o en büyük. Diyor ki işte Deccal kim? Ya senin her tarafa putun dikilmiş. Senin çocuğuna, sana, bütün toplumuna dayatılıyor. Allah'ın kitabına gökten indiği sanılan demiş. Allah'a, peygamberlerine o kadar doğru olmayan sözler sarf etmiş. Haşa gökten indiği sanılan demiş. Ders kitaplarında işte haşa Kur'an uyduruldu, haşa gibi bir sürü bir sürü işte Musa Aleyhisselam'a keza kitaplara o kadar açık seçik bir şekilde inkar ettiğini beyan eden bir insan. Senin bugün Müslümanların can, mal ve namus, o hilafet dediğimiz Allah'ın izniyle bir çatısı. Yani ondan sonra onu kaldır ve canı, malı, namusu adeta açıkta kalsın ve her yönden saldırıya uğrasın. Yani bugün sadece Belli yerlerde yapılan zulümleri, Bosna'da yapılan zulümleri, orada yapılan zulümleri, Irak'ta yapılan, Suriye'de yapılan, Afganistan'da yapılan, yani şu Arakan'da yapılan, Doğu Türkistan'da yapılan, Türkiye'de yapılan, işte Arap ülkelerinin çoğunun başında kuklaların geçmesi, tamamen Kabe'nin bugün tamamen yani her tarafı şirk içinde münafıklarca e, talan edilmesi, işgal edilmesi. Yani şu anda temel itibariyle o, o yüz yıl önce o deccaliyetin ağır, o büyük deccallerin ağır e, saldırılarıyla beraber bu çöküş başladı elbette. On, Müslüman denilen grup diyarlar kendilerini bozdukları, Allah'ın verdiği nimeti gereğince tutmadıkları için Allah buna izin verdi. Yoksa Allah onlar doğru olduğu sürece Allah kimse hiçbir topluma kötülük dilemez. Bunu Allah zaten açık ayetle söylüyor. Ama hal şımaran, şükrünü gereğince yapmayan, Allah'ın emirlerini umursamayan, Allah'ın hükümleri çiğneniyor, kimse karşı çıkmıyor gibi gibi saçmalık şeyler, küfürler. Yani bu yapılan fiil saçmalıktır yoksa Allah'ın haşa. Elbette ki ayetleri hakikattir, nurdur, rahmettir. Yani bu e, saçmalıklar, e, bu insanların şeytanın çektiği yola e, tüccar olduğunda, yöneldiğinde Allah da onlara aslında çiğnedikleri kendi e, izzetleri, kendi şerefleri, kendi haysiyetleri, kendi kazançları, kendi e, değerleri olduğunu onlara gösteriyor ve musallat ediyor. Güçlü kılıyor o düşmanları onların başına ve musallat ediyor. Onlara da çökmesine izin veriyor. Bu e, yani <laughs> senin düşün yani bu böyle seni bu kadar en büyük şeyi, yani bugün Müslümanların o kadar tecavüzler, o kadar zulümler, o kadar o kadar o kadar ölümler baktığında bu hilafet gerçek anlamda o çatının artık kalkması elbette ki Allah dilemese hiçbir şey olmaz ama yani süreçleri, sebepleri takip ettiğimizde bunun en önemli etken olduğunu görebiliyoruz. E bunu senin elinden almış bir insanı her tarafa senin karşına dikiliyorsun, haşa. Kendi canını dahi kurtarmamış adamı, haşa adam başarılı bizi kurtardı gibi dayatmalar, şiirler, şarkılar, adeta bir çakma bir ilah e, figürü sana e, koyuyorlar çocuklarına ve bugün e, yığınla insanlar yoldan sapıyor, saptıkça sapıyor ve sen hala deccal nerede diyorsun. Kurumlarda, caddelerde, ekranlarda, her yerde propagandası, her yönüyle senin Allah'ın dinine, kitabına, Resullerine iftiralar atmış, yalan demiş, bir sürü bir sürü böyle şey yapmış, mücadele etmiş, kitap, ders kitaplarına çocuklar dayatmış böyle o bozuk şeytandan olan fikirleri. Sen hala Deccal nerede diyorsun. Deccaller bir tane değil, Allah'ın ona verdiği imkanları Allah'ın yolunda gerçek anlamda kullanmayan bütün o e, imkan sahipleridir. E, bu çeşitli derece derecedir. Çünkü iman edenlerin ihlasla aralarındaki fark olduğu gibi bugün Çin'in başındaki zalim, yani insanların Birbirine eş dostların, Müslümanların birbirine selam vermesini terörist sayacak kadar ağır nasıl ya da ne istiyorsun? Yani senin olağanüstü, senin böyle gelecek evini başına yıkacak, tarumar edecek, her şeyi sana adım atacak, fırsat vermeyecek öyle bir karakter mi bekliyorsun? Öyle bir hayal mi kurdun? Zaten Mehdi'ye gelecek, vuracak, kıracak, şey yapacak o süper kahraman, o ne? Amerika filmlerdeki kahramanlar yanında halt etmiş. Şöyle resmedenler için böyle bir resim normal. Allah sana kimse gücün yettiğinden fazlasını yüklemez. Allah'a gelince tanıyanlar. E, zaten o sana şirin görünecek, sana planlar yapacak. Şeytan sizi Allah'la aldatmasa Allah'la aldatacak. Bin bir türlü kılığa girecek. Sen de e, hiç anlamadığın yerde peşine düşeceksin. Şeytan zaten cehenneme nasıl insanlar topluyor? Elbette ki aynı şeytan, daha o şeytandan eğitim alan biri yani şeytanın baş komutanları deccallerdir. Bunu sen e, herhalde <laughs> gelecek hurra böyle ben deccalım hadi cehenneme diye e, demesini bekliyorsan yanılıyorsun. Zaten peşinde cehenneme gidiyorsun demektir. Bu kadar eğer algın düşükse, gerçek anlamda aklına ihanet etmişsen. Yani bugün e, şeyin Sümela'yı biz şey yapalım. Süme, bizi sinirlendirmeyin. Sümela'yı da Sümela Manastırı'nı da onu da işte Kur'an kursu yaparız, bilmem bir şey yaparız demiş. Ona bir cevap verdim Allah'ın izniyle. Tam az önce verdiğim yakın. Yani Diyanet şu anda gerçekten bir yerde bir şirk işleniyorsa oranın olması olmaması olmasından sayısız, bak sayısız defa evladır. Yani bir yerde şirk işleniyorsa benim toplum toprağımın içinde açık bir şekilde adam gidiyor şirk işliyor. Allah'a eş, eş koşuyor. O benim çocuğuma, geleceğime, bet, ülkemin bereketine, her şeye ihanettir. Elbette onu yok olması, o, o, o tamamen oranın yok olup dümdüz olması orada şirk işlenmesinden milyon milyar defa evladır. Bunu bilelim. He, bugün bu sonucu buraya vurduğumuzda bunu herkes kabul eder, bütün Müslümanlar. Bugün Allah'ın işte o Allah'ın kitabına, kitabına, kitabına haşa gökten indiği sanılan diyenin sırf kendisine karışmasın, Müslümanlar uyanmasın, uyusun, işte kendi o kurduğu artık haşa e, kendini ilah yerine koyup yasaları ben koyarım, ben ederim, ben bilirim hevasını e, ilahlığını kabul ettirmek, kimse ses çıkarmaması için onun tamamen tevhide adeta savaş açmak maksadıyla o Diyanet'in kurulduğunu bilmem var mı? Diyanet'in içinde dahil. E bu, bu bunun çatısı Allah diyor ki tevhid üzerine kurulmayan yerler peygamberine diyor sen orada sakın namazı durma diyor. <laughs> Sen onun oranın şey yok, beti bereket hiçbir şey olmaz. Bu yüzden Diyanet şu anda zaten mevcut haliyle de devletin birinci derecede e, liderleri, devletleri onları asla e, şey yapmayacak şekilde tasarlandığı açık. Orayı takip ettiği açık. Allah'ın ancak dinine onları e, onları karışmayacak şekilde böyle kenardan kenardan götürüyorlar. Güya Allah'a iman etmişler. Allah'a gerçek iman eden kişi Allah'ın hududunu, kitabını hudut bilir. A'dan Z'ye, tepeden tırnağa hiçbir konum gözetmeksizin Allah'ın verdiği o çizgi, o, o en güzel mücadele, gerektiği şekilde mücadelesini canı pahasına şeref, bunu şeref bilerek yapar. Ve bugün yani orada nice insanlar işte bir e, o kadar senelerce okul okuyorlar, bilmem açlığın insandan, açlıktan insanların öldüğü, e, borçtan, harçtan, oradan buradan insanların kırıldığı, yokluğun, sefaletin dünyayı bir sürü yere esir aldığı yerde işte o normalin üst, üst seviye bir maaşla oturuyorlar. E, binlerce insan Allah'ın hududunu değil, devletin hududu, Allah'ın da işte o kenardan yürütüyorlar. Yani ben dediğim bu bir gerçek anlamda Allah'ın emrettiği şekilde olsa faizle, işte o kumarla, devlet eliyle oynatılandan tut bütün insanlar bir, iki cuma sürmez. Üçüncü cumada ya devlet ya bütün toplum gerçek anlamda dosdoğru o bütün haramlardan e, arınır devlet bütün, ya da gerçek anlamda o bunu sürdürenler alaşağı edilir. <laughs> Yani bu ne şiş yansın ne kebap yansın e, haliyle işte biz Allah'ı yüceltiyoruz. Allah'a tek kebir, büyük Allah diyoruz namaz ezanlarımızda. Ama gerçek anlamda Allah'ın yasaları bizim için birinci sıra değil diyorlar. Yani bunu gerçek yüz, şeyle demiyorlar tabii ki. Sözle demiyorlar. Ama fiilde yapılan bu mu? Fiilde yapılan bu. O zaman o halde bunların e, elbette ki bir söz e, doğruysa doğrudur. Ya şeytan dahi söylese doğru sözden bir şey eksilmez. Ama biz e, insanların haline göre e, tavrımızı alacağız. E, bugün e, bütün mescitlerin, biz e, mescitler genel itibariyle insanların işte oraya Allah'ı gerçekten iman etmek üzere giden insanların paralarıyla ekseriyetle e, şey yapıldığı için, inşa edildiği için yani onlar e, hepsi tamam şirk üzere, müşriklerin inşaat ettiği hepsi tamamen şeydir diyemeyiz. Bu çok büyük bir e, devasa bir konu, kendi içinde gayba girer. Ama e, gerçek anlamda bu e, ev camilerin e, evvela o e, işte o kurumun elinden kurtulması lazım. <laughs> Yani şaka değil bu. Yani bu kurum değiştirecek, gidecek, e, ismini değiştirecek, gidecek, yasasını değiştirecek. En başta yasasını, ismini değiştirecek, yasasını değiştirecek. Orada sadece gerçek anlamda gönüllülük esasına göre e, oraya eğer ki bir hizmetçi, cami görevlisi tayin edecekse Eder ama maaş konusu öyle asgari ücretin üzerindeymiş, oymuş buymuş, bunlar şeydir, ihanettir, zulümdür. Ama hiçbir öyle bir şeyde gerek yok. Zira sen gerçek anlamda müminler, gerçek müminler Allah'ın kitabının hudud bilerek Allah'a gerçekten rızasını arzu edenler zaten seve seve, hele emekli olmuş insanlar seve seve camilerine bakmaya da, işte gerektiği yerde kendi aralarında para toplayıp temizlemeyi de, kendi aralarında gençlerine çocuk temizletmeyi de, işte en güzel şekilde ihlasını ortaya koyan sırayla kendi aralarında namaz kılmayı da bunlar en güzel şekilde yapar ve bu ihlas, bu böyle işte para, gerçek amacı para için olan Allah'ın dinini ihya etmek, ayağa kaldırmak, kendinde başlayıp mücadele etmek olmayan boş zamanında bir insan Allah'ın kitabını alıp koşturmuyorsa, hele Allah, Allah o kadar ona imkan vermiş, işte yediği önünde yemediği arkasında o kadar rahatken bunu koşturmuyorsa bunun peşinde, bütün cemaatle konuşup bütün cemaati sohbete, gerçek anlamda Allah'ın kelamlarını konuşmaya, hadi bu bir şeyler yapalım, sen ne yapıyorsun hayatında, bir şeyler düzelt, işte biz hadi Allah'ın kelamlarını en güzel şekilde her yere ulaştıralım, böyle bir çabası yoksa yani o kişi gerçek hani yani gerçek anlamda hocam hoca imam şey yani şeyden içi boş havadan ibaret. Yani müminler gerçek anlamda evler, mescitler Allah'ın e, gerçek anlamda gönüllülük, gerçekten Allah'ın rızasını arzu eden e, müminlere teslim edilmeli. Öyle para için bir şey o bu şu hiç alakası yok. Öyle e, yoksullara evde dışarıda adam aç, dışarıda bankta soğukta donarak donuyor, titriyor ya da sinekler ısırıyor ya da o oluyor bu oluyor. Klimalı, devasa, şaşalı halılar malılar. Mescit orada özel kilitli, yasak girmesi. Bu. Anladın mı? Yani münafığın mescidi yapacağı bu zaten. Mescitleri hepsini, hepsini açın. Gece gündüz güvenlik konusunu evet dikkate alın ama sen mescidi bir mazlumun ondan faydalanmıyorsa senin mescidin al başına çal ya. Öyle mescit, öyle şey mi olur? Allah'ın evi diyorsun. Sokakta kalmış insan faydalanmıyor. Yani o da gerekirse bir bölüm yaparsın. Namaz kılınan yere örnek veriyorum. Üstü başı temiz olmayabilir ama genel itibariyle bir bölümde e, minimum minimum bir bölümde ağırlanma dileyen yolda kalmış adam bir şehirde gidecek bir yeri olmamış, parası olmayabilir, her şey olabilir. Sen öyle bir zulüm olamaz. Ben bunu e, geçen sene e, şey yapmıştım yani bir e, deneyim etmiştim. Subhanallah, o yani ciddi anlamda mescit orada soğuk var, o var, bu var. İçine bir köşesine gidip otursam, uzansam o kadar fayda verecek. Subhanallah, sabaha kadar titremiştim. O video Belki geçmiş yıllardan videolarda hatırlarsınız. Gerçekten Risalet üzere gelen kişinin kendisi olduğumu anladığınızda, bu bilgilerin peşine düştüğünüzde göreceksiniz inşallah. Yani bu e, şu anda da işte bütün yer, bütün ülkemizdeki bütün Müslümanlar, bütün ülkelerindeki Allah'ın kitabını, hududunu taşıyan ne kadar e, şey varsa onları derhal temizleyip şirkten arınmalı te- ve baştan sona, baştan sona gerekirse e, bir böyle bir yeni bir boya, yeni bir badana, tertemiz baştan sona yıkayıp, tertemiz bir baştan sona yıkayıp halılarını e, baştan e, yenilemese bile yıkayıp her şeyi e, sıfırdan tevhid üzere tertemiz bir şekilde e, düzeltelim. He, eğer bir müşrik yapmışsa bir camiyi, kesin bir şekilde o adamın müşrik için müminler onda hiçbir payı yok e, şeyin. O zaman o caminin cami o camiyle alakası yok. Allah açık bir şekilde bunu şey yapıyor. Yani bir müşrikin kıldığı yerde sakın durma diyor. E sen şimdi AYASOFYA, AYASOFYA e, diye dert edinmek çok tuhaf yani. Bu Müslümanlar gerçek anlamda Müslümanlığı bilse zaten Diyanet'in o kadar büyük bir ihanetlerine evvela ses çıkarırlar. Yani sen nasıl oluyor da birinci derecede Allah'ın emirlerini ayağa kaldırmak gibi bir derdin yok. Ee, örnek veriyorum, o kadar zulüm, o kadar ihanet, o kadar kumar, o kadar pislik almış başını gidiyor. Sen daha insanları, o kadar insan geliyor senin kapına. Sen daha insanları doğru dürüst bilinçlendirmiyorsun. Haydi Müslümanlar en azından bir mesaj atın, en azından bir çıkın şöyle bir yürüyüş yapın, çıkın bir insanlar, çıkın devlete bir şeyler söyleyin. Bakın bu yol, bu, bu yol böyle bir yol olmaz, böyle bir şey olmaz. Biz kumar istemiyoruz, biz zina istemiyoruz, biz faiz istemiyoruz, biz pislik istemiyoruz. Biz çırılçıplak insanların aramızda gezip nesillerimizi pisliğe, şey, cehenneme davet etmesini istemiyoruz. Yani bu kadar yapılacak o kadar iş varken e sen e, gerçek anlamda köşeden böyle devlete, o lidere dokunmayacak yerden git. Bu nedir? Bu devleti lideri ilah edinmektir Allah'ın önünde. Hem şirkin kendisidir. Yani e, şey dahil, yani bütün e, şu anda mescitlerin tamamının kurtarılması gerekir. AYASOFYA, yani Ayasofya'nın ben şahsen Allah bana bu konuda gerçek anlamda iç yüzünü daha da iyi kavrayacak bir ilim ihsan eder. O zaman oturup yeniden değerlendiririm ama şu haliyle ben kesinlikle orada namaz kılmaktan e, beri durmayı, yani kılmamayı kılmaya tercih ederim. Zira e, açık bir şekilde Allah bunun ayeti var zaten. Şirk üzere, yani ancak tevhid üzere kurulan e, mescitler gerçek anlamda sen orada dur diye açık bir şekilde Rabbimiz ilan etmiştir. E, eğer bir Hristiyanım diyor kendisine mesela, keza e, şey yapmıyor, Allah'a eş koşmuyor böyle saçma sapan işte İsa haşa İsa Aleyhisselam'a, Allah'ın oğlu Meryem validemize böyle iftiralar atmıyor. E, bu Allah'a birlemiş kendi e, şeyinde, kendi Hristiyan da dese Allah'a gerçekten teslim olmuş, ona eş koşmadığında o İslam'dır Allah katında. Yani bu e, böylelerinin Müslüman gider oradan ibadet de yapar. Bunun öyle e, değiştirilmesi de bir ihanet olur. Ama şirk ise tamamen kapatılmaz. Sen bir yere eğer ki Allah sana lütfetti, bura artık senin e, şeyin, diyarın. Bu savaşlar oluyor, şey oluyor, mücadeleler oluyor ve Allah dilediğini dilediği, dilediği yere varis kılar. Yani her bir yer, bir zaman, bir toplum bir yerde barındı, aman artık burası ebediyen bizim diye bir şey yok. Mülkün tamamı Allah'a aittir. Dilediğin dilediği zaman varis kılar. Allah seni, ama sen gittin insanlara işte sırf Allah sana güç verdi diye sana hiç karışmamış, dokunmamış, sana bir zorluk çıkarmamış, kendi halinde orada yaşıyor. E sırf sende güç var diye gidip o adamı üzerine şey yaparsan, talan eder, öldürür, kaçırırsan bu senin zalim olduğun anlamına gelir. Cehennemi boylarsın. Yani karşılıklı mücadeleler mesela bugün şu anda işte en başa döndüğümüzde e, neye hazır, doğru hazırlanıyor? Büyük bir olay ya doğru dünya hazırlanıyor. Yani bu e, kıvılcım şu anda AYASOFYA tam olarak onu e, kıvılcımı şiddetli bir şekilde çakıyor. E, bu şimdi mücadele kalkış e, kaçınılmaz olarak o mücadele giriştiğinde Allah'ın izniyle e, bir taraf galip gelecek. İşte örnek veriyorum, şey olacak. Yani artık e, belli payla şeylerin, mülklerin yeni sahibi olacak. Allah, eğer siz dürüst olursanız, gerçek anlamda Allah'la olursanız müjde olsun ki inşallah ki ne kadar sayıca, silahça, buca ne kadar size karşı kalabalık ya da çok güçlü de görünseler onlar asla gerçekten kendini şirkten arındırmış. Bak bu, bunun için hemen arınalım. Bunun için bu çok önemli. Yani şu anda şu toplumun şu haliyle herhangi bir savaş, e, Allah korusun yani böyle bir şey olsa Allah'ın yardımını yakından çok uzak e, görür, görmek e, mecburiyetindeyiz. Gerçek bu çünkü. Ha, içinde tevhid ehli Allah'ın yüzüne gerçek anlamda e, sonradan iman edecek, halini düzeltecek insanların varlığı, içinde birkaç müminin olması bu da duruma kısmen etki eder ama gerçek anlamda e, böyle tam şirkten arınmış to- bir topluluğu karşısında Allah'ın da yardımıyla hiç kimse duramaz. Allah yardımsız bırakınca da artık neyse artık kendi halinde e, kim ne olduysa yine Allah'ın takdiriyle olan olur ama gerçek anlamda o zafer, sen bir üstün dahi gelsen bir takım şeylerle Allah seni üstün dahi getirse gerçek bir zafer olmaz senin için. Çünkü Allah gerçek imanla gelmeyen başarı, başarı değil beladır. Onun da yarın hesabını vereceksin ayrıca.
Biz evvela bu şeyi temizleyelim. Bu bütün e, şirk şeyini kendi içimizde, kendi aramızda tamamen temizleyelim ve Rabbimizin Rabbimizin müjdesini işitelim inşallah. Rabbimiz bize müjde verir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne lenensuru rusulena vellezine amenu fil hayatid dünya ve yevme yekulul eşhad. Şüphesiz elbette ki Resullerimize ve iman edenlere dünya hayatında ve şahitlerin durduğu günde elbette ki yardım edeceğiz. Subhanallah. Sen müjdeyi görüyor musunuz? Elbette ki biz diyor Rabbimiz Resullerimize ve iman eden, onunla beraber iman edenlere dünya hayatında ve şahitlerin duracağı günde elbette yardım ederiz. Sizin yardıma ulaşmanız için Rabbinizden bize gelenin değerini bilmemiz, etrafında e, toplanmamız gerekir. Bir tanesi yazmış. Bunda birçok paylaşımlarına tanık oluyorum. Avukat kimse. E, galiba bu Hizb-ü Tahrir e, ile alakalı olsa gerek. Onlar, o kişiler paylaşıyor galiba. E, bu işte bir e, işte kişi gelse baba yiğit de bu İslam'ı Allah'ın izniyle hakim kılsa, insanlar da adalete kavuşsa. Yani ben sadece aklımda kalanı söylüyorum. Oradaki birebir cümleyi söylemiyorum. Yani o Allah'ın izniyle geldi. Yani o, bu, bunu paylaşan kişiye yazdım ve bu üzerine profilde paylaştım. Mutlaka bakın. Önemli bir yazı oldu. Ama gerçekten bugün birçok kimse Rabbinden ona geleni yani ya tanımaya yanaşmıyor. Çünkü geçmişte Resuller kendi ezberleri üzerine gelmediğinde onunla mücadeleye kalkışan ve sonra süreler Allah onlara bir süre verip sonra onları yerin dibine geçirdiği ya da onlara helaka uğrattığı çeşitli şekillerde kavimler gibi siz de ezberiniz üzere gelmedim diye mücadeleye kalkıyorsunuz. Ve birçoğunuz, bazılarınız da e, bu getirdiklerim ancak Allah'ın nimeti, Allah katında hikmet olduğunu, e, nimet olduğunu gördüğü halde e, yine o e, işte güya Allah'a iman ettiğini zannederken hevasını, ilahlığını, e, o puta dönüşen hevasını, ilahlığını kıramıyor ve adım atamıyor. Yani bu siz bu nimete gerçek anlamda e, Allah'ın bugün yeryüzünde birçok yerde ayak sesi ve yakın fethin ayak sesi ve inşallah en büyük zafer Allah katındaki o şahitlerin duracağı o günde kavuşmak için sizin e, Rabbimizden geleni baş tacı yapmanız lazım. Yoksa Allah'ın geleni baş tacı yapmayanın e, ancak payına ne düşer? Zillet ve gazap düşer.
Hepimiz Rabbimizden bu gelenin değerini bilelim ve Rabbimiz bize açık bir şekilde ben ve Resullerim galibiz yaratıcı yazmıştır ve ya Resul onun yanındaki müminler gerçek anlamda. Haydi, haydi adalet hakim kılalım, bütün bozuk düzenleri yıkalım, şirki toplumumuzda putları sökelim, atalım. Bu kanserler bu mahvediyor bizi. Allah'ın izniyle ticareti, kalkınmayı, her yönüyle dayanışmayı Allah'ın izniyle güçlendirelim. Açlık çeken, susuzluk çeken, çaresiz kalan yeryüzündeki başta Afrikalı işte bütün çare bilmez insanlara ulaşalım. İşte Çin'den Amerika'sına, Avustralya'dan Antarktika'ya, Afrika'ya, nerede gerçekten doğruyu duyduğunda değerini bilecek, iyiliği arzu eden dürüst insanlara, onlara ulaşmak için yarışalım, koşturalım ve zalimi yerle bir edelim. O zulümleriyle beraber Allah'ın izniyle adalete hakim kılalım. Ne size geldi ama siz yiğit olup ey mümin yiğit erkekler, kadınlar, haydi bu Rabbimizden bu emanetin değerini bilelim de o her şeyi kuşatan Rabbimizin inşallah ki o en büyük katına kazanca ulaşalım bu dünyada yakın o büyük fetihle beraber. Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Bütün şirkleri terk edelim. Rabbimize teslim olalım. İşte kurtuluş.